Ben bu basın açıklamasına ihtiyaç niye duydum? 20 gündür Tekirdağ ilimiz Süleymanpaşa'da yalan yanlış ve kirli haberler duyuyorum. Arkadaşlar, ben 2011 yılında biz bu Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifini Ali Rıza Başkanımın başkanlığında bu yönetimi oluşturduk. Bu yönetimi oluşturduktan sonra hizmetimize başladık. 10 yıldır ben bu kooperatifin içinde, Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifinin içinde 10 yıldır başkan vekilliği yapıyorum. Sizlere en doğru, doğru bir tane olmak şartıyla doğru bilgiyi veriyorum. Bütün esnaf ve sanatkar arkadaşlarıma. Şimdi bizim yönetimimizi başarısız ve bilgisizler suçlamaya çalışıyorlar. Neymiş başarısızlığımız? Başarısızlığımız Çorlu esnafına 10 günde, 20 günde kredi veriyor ama Tekirdağ ili 4 ay, 5 ay sıra bekletiyormuş. Sevgili ortaklarımız, sayın üyelerimiz, 4-5 ay bekliyorsa bu sıra neden bekliyor acaba? Bir sormak lazım. Çorlu 800 tane esnafımıza kredi verirken biz 1911 esnafımıza kredi vermiş. Çorlu 800 tane esnafına bir yılda 40 milyon kredi veriyor. Biz 136 milyon veriyoruz. Kaç kat oluyor bu 40 milyonun 136 milyon? 3 kat oluyor. Pekala. Burada soruyorum sizlere. Çorlu mu başarılı? Tekirdağ mı başarılı? 3 katı kredi veriyoruz. 1911 kişiye kredi veriyoruz. Ama başarısız gösteriliyoruz. Sevgili basın, sevgili misafirler, sevgili ortaklarımız. Sıra neden oluşmuştur? Sıranın oluşumunda iki tane neden var. Birincisi, sıra yazmazsan sıra olmaz. Sıra yazmazsan sıra olmaz. Biz 1900 tane esnafımıza kredi verirken bunu biz 1500 tane esnafımıza verirdik ve hiç de sıra olmazdı. Sıra olur muydu? Olmazdı. Gelene verirdi kredisini. Ama yeni ortağımız dükkan açmış, esnafımız odalara kayıt olmuş, almış kayıt belgesini, gelmiş kapımızı çalmış. Selamünaleyküm başkanım, ben sizin üyeniz oldum. Bu devletimizin vermiş olduğu düşük faizli krediden faydalanmak istiyorum demiş.
Biz bunu diyebilirdik. Kardeşim, pandemi var, paramız kısıtlıdır, yeni kayıt alamıyoruz, mevcut üyelerimize veriyoruz derdik. Hiç sıra yazmazdık, sıra olmazdı. Doğru mu? Doğru. Pekala, bu sıra oluştu. Kaç tane sıramız var bizim? 380 tane esnaf ortak arkadaşımız bekliyor. Şimdi bizim iki tane elimiz var. Bir tanesi yukarıdan devletten gelen parayı dağıtıyoruz. Bir tanesi de esnafımıza dağıttığımız kredinin geri dönüşümünü topluyoruz ve onu dağıtıyoruz. Pekala, biliyorsun dünyada bir hastalık yayıldı. Hastalıktan dolayı vatandaşımız iş yapamaz oldu. Devletimiz de buna ne dedi? Esnafımızın kredisini ben erteliyorum. Kimse ödemeyecek. Pekala. Biz şu anda 380 tane kredi bekleyen esnafımıza parayı vermemiz için bize 49 milyon para lazım. 49 milyon para lazım. Güzel. Pekala, biz kredi vermişik, ödemelerini tahsil edememişik. Ertelendiğinden dolayı bizim o esnaftan alacağımız kaç paraymış? 64 milyon. Pekala. Biz ödemelerimizi alsaydık, 64 milyonumuzu alsaydık, bizim ödememiz ne kadarmış bekleyen kredi? O 49 milyon. 64'ten 49 milyon çıkardığımız zaman kaç para kalıyor? 15 milyon kalıyor. Bu ne demek oluyor? Demek ki biz esnafımızdan parayı tahsil etseydik, biz bu sırayı oluşturmazdık. Parasını verirdik. Hatta hatta 15 milyon paramız kalırdı. Esnaflara seslenirdik. Kredi almak isteyen yok mu? 15 milyon paramız var daha kenarda. Der miydik? Derdik. Neymiş bu? Demek ki birincisi sıra yazmışız, sıra oluşmuş, hiç kimseye paramız yok, git sen dememişik. Yazıl, sıranı bekle, paranı alırsın kardeşim demişik. Kimseyi kayırmamışık. Paramızı tahsil etseymişik, demek ki bizim bırak sırayı daha kasamızda 15 milyon daha paramız olurdu. Bu anlaşılmayan bir konu var mı? Gayet net anlaşıldığına inanıyorum ben. Bunu esnaf ve sanatkar arkadaşlarımız bunu dinlesinler ve doğru olduğunu mutlaka anlayacaklardır. Arkadaşlar, birincisi bu. İkincisi, Bazı aday arkadaşlarımız veya esnaf ortaklarımız bizden ipotek dayatıyorlar. İpoteksiz bu kredi verilmiyor mu? Verilmez mi? Bazı başkanlarım diyor ki adaylarımız biz vereceğiz. Arkadaşlar bu ipotek olayı genel kuruldan çıkmış. İpoteksiz kredi verilmeyecek diye genel kurulda imzalar atılmış. Hal böyleyken eğer ki ipoteksiz kredi verilmiş olsa bunun örneği var. Bazı illerde verildi bunlar. Arkadaşlar herkes, hepimiz, ben de dahil biz ticaret yapıyoruz. Ticaretle uğraşıyoruz. Bırakın ipoteksizliği, ben çek aldığım halde çeklerin karşılıkları ödenmiyor. Rakam söylemesi ayıp olur. Rakam söylemeyeceğim. Her yıl bir dünya paralarım batıyor benim. Biz 3 kişiden, 5 kişiden, 100 kişiden muhatap olmuyoruz. Sevgili arkadaşlarım. Biz 3000 kişiye hitap ediyoruz. 3000 tane üyemize hiç ipoteksiz Allah için kredi verilir mi? Bu paraları biz nasıl tahsil ederiz? Tahsil edemediğimiz zaman kimin parasını batıracağız? Devletin parasını batıracağız. Başka ne olacak? Bir yıl sürmez. 5 ay sonra Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifi kredi veremez duruma gelir. Veremez duruma gelir. Bazı illerde bunun örnekleri var. Ne var bazı örnekleri? Kooperatif başkan ve yöneticileri ipoteklere hiç dikkat etmeden, bırak ipotek almamayı, ipoteklere dikkat etmediği takdirde kredisini vermiş. Verdikten sonra ne olmuş? Arkadaşımız krediyi ödememiş. Kredi ödemeyince 3-4 ay sonra icra işlemi başlamış. İpotek alınan ipotek satılmaya karar verilmiş ve satılmış. Kaç para tutmuş ipotek? Bazı tutmuş 70 bin lira, bazı tutmuş 100 lira, bazı tutmuş 150 lira. Her ortaktan kimisinden 100 lira, kimisinden 50 lira, kimisinden 40 lira kooperatif zarar etmiş. Üst birlik devlet ne diyor? Bir dakika. Bir dakika. Burada bir yanlışlık var. Biz yönetimlerden bu yetkiyi alalım. Alalım. Biz bunlara resmi ekspertiz şirketlerine atalım. Ekspertiz şirketi gitsin, ekspertizini yapsın ve Krediyi karşılamayacak olursa biz ekspertiz şirketten bu parayı tahsil edeceğiz. Biz de oh dedik ya, biz de bu sorumluluktan kurtulduk dedik. İyi ama kazanağı böyle değil. Bir baktık ki yerin konumuna göre 1000 lira, 1500 lira, 2000 lira ekspertiz ücreti çıkıyor. Ali Rıza Başkanım hemen yönetimi topladı. Arkadaşlar, zaten esnafımız zor durumda. Zaten bir dünya paraları kesiliyor. Bir de bu üzerine kambur gelmesin. Biz bu sorumluluğu kabul edelim. Taşın altına elimizi koyalım dedi ve açtı telefonu. Dedi ki efendim ben bu ekspertiz olayına karşıyım. Ben ekspertiz şirketine vermek istemiyorum. Vatandaşımdan 2000 lira 1500 lira ücret kesilmesine müsaade etmek istemiyorum. Bunun sorumluluğunu ben kabul ediyorum. Krediyi veririm. Tahsil edemezsem, ipoteğe karşılamazsa ben bu parayı öderim dedi. Pekala. Esnafı korumak, kollamak nasıl olacak daha bilemiyorum. Biz esnafı, üyemizi nasıl kollayacağız? Bu kollamak değil midir? Pekala, bunun altına sorumluluğumuzu, imzamızı, taşın altımıza elimizi koyduğumuz zaman biz ipotek nasıl alamayız arkadaşlar? Sizlere soruyorum. Ben tüm üyelerime, esnafıma, sanatkar arkadaşıma, kredi kullanan arkadaşlarıma soruyorum. Bugün bir tamirci arkadaşım motor yapıyor ama eğer ki bir evrak almazsa, bir garanti almazsa parasını tahsil edemiyor. Durumlar buraya gelmiş. Bir kişi, iki kişi, üç kişiden uğraşıyor. Biz 3000 kişiyi baz alıyoruz. 3000 kişi diyor. 3000 kişi bir insanın tanıması mümkün mü? Bir yönetimin 3000 kişiyi tanıması mümkün mü? Biz kimin parasını carcur edeceğiz burada? Bu para devletin parası. Böyle bir şey yok. Böyle bir kredi modeli de yok. Kesinlikle bu yanlış bilgilerdir. Ben doğru bir tane, beni sanatkar ve esnaf arkadaşlarım iyi dinlesin. Bana itimat etsinler. Ben burada bir başkan vekili olarak 10 yıldır hizmet veren bir kardeşiniz, arkadaşınız olarak ben doğruları söylüyorum. Bunun altını çizelim. Az önce yine söyledim. Bekar insana eş boşamak çok kolaydır. Öyle ben yaparım, ederim yok. Böyle bir şey olamaz. Mümkün değil. Kabul edilemez bu. Öyle ben ipotek almayacağım. Yok işte sıra bekletmeyeceğim.
Böyle bir şey olamaz. Biz bu kooperatifi canla başla en doğru şekilde yönettik. Allah nasip ederse, bize nasip olursa yönetmeye de devam edeceğiz. Ve öyle bana 50 bin lira para gelecek, biz bunu hemen kapatacağız. Ya arkadaşlar öyle bir şey ki ben para kesmem diyor. Bugün Türkiye'de 958 tane esnaf kefalet kooperatifi var. 958 tanesinin 957 tanesi bu paraları kurallara göre, emredildiğine göre kesecek. Sadece biz baş kaldıracağız. Bunlar aptal, biz akıllı. Bunu yapmamız mümkün değil. Yok böyle bir şey. Olamaz yani. Mesela az önce bir açıklama duydum bir kardeşimden. Canlı açıklama yapmış. Abdurrahman Acar kardeşimiz diyor ki ben gittiğimde bana kredi vermediler. Sami Başkanım, şimdiki adayım kefil oluyorum dedi ve verildi. Ben ona çok azıcık bir kısacık açıklama getireyim. Doğrudur. Nasıl doğru olmuştur? Beni aradı bir iş adamı kardeşimiz. İsmini de verebilirim. İhsan Ateş aradı. Hamdi abicim, bir arkadaşımız, kardeşimiz var. Tüp bebek olayı varmış. Çok mağdur olmuş. Bundan Sami Başkanımın da haberi var. Bu krediyi bir harekete koyar mısın dedi. Ve ben bunu hemen buraya geldim müdürüme. Burada bir acelesi olması gereken bir vaka varmış. Bu hemen krediyi çıkarttır dedim. Ve 3 günde hazırlattım. Bankaya gönderdik. Şimdi ipoteklerin ufak tefek bir şey gözükmüş. Dediler ki başkanım bu kredide biraz zafiyet var. Dedim bir saniye ben hemen arayayım kardeşimi. Kardeşim bu arkadaşımızın ipoteklerin ufak bir zayıflık görülmüş. Sen buna kefil olur musun? Dedim. Abi ben şahsen tanıyorum. Kefil olamam dedi. Güzel kardeşim hem referans oluyorsun hem şahsen tanıyorum diyorsun. Bu olmaz güzelim dedim. Sonra Sami Başkanım dedi ki ben kefilim, git oraya kefil ol İhsan dedi. Ve kefil oldu. Aynı gün kredisini aldı. Biz kimseyi bayıra koşmuyoruz, işini zorlaştırmıyoruz. Eğer ki prosedürünü uygulamışsa kredi vermeme gibi lüksümüz yok bizim. A partili, B partili, o bize yakın, bu bize uzak. Böyle bir şeyi yapmayız, yapamayız da. Yapmak da doğru değil. Böyle bir şey yok. Ben fazla konuyu uzatmayacağım.
Ben buradan esnafımıza, Tekirdağ ilimize hizmet sunan esnaf ve sanatkar arkadaşlarıma sesleniyorum. Doğru bir tane. Bu en doğru bilgiyi bu Hamdi kardeşimden almış olsunlar. Buna inanmalarını istiyorum. Beni Tekirdağ çok iyi tanır. Ben 25 yıldır siyaset yaptım. Bunu herkes bilir. 40 yıldır ticaretle uğraşıyorum. Araştırsınlar benim ticaret anlayışımı da, siyaset anlayışımı da ona göre karar versinler. Doğru bir tane. Ben bu doğruları burada anlatıyorum. Doğrular bunlardır. Herkese çok teşekkür ederim. Bizleri sabırla izlediğiniz için sağ olun, var olun.